Herkese merhabalar. Ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf kimya dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Sizler için yeni müfredata uygun üç tane yazılı hazırlamıştım. Bunlar kolay, orta ve zor seviye. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi orta seviye olan yazılımız bir önceki videomuzdan gene kolay olana ulaşabilirsiniz. Hem bütün bu yazılılara hem de diğer bütün derslerin yazılarına açıklamadaki oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Ve bakın burada kullandığımız P D F'leri de yine açıklamadaki Drive'dan ulaşıp ücretsiz indirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı lütfen unutmayın diyelim ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuza diyor ki karbon elementi aşağıda elektron dizilimleri verilen elementlerle oluşturabileceği bağları, yani iyonik bağ mı, apolar kovalent bağ mı yoksa polar kovalent bağ mı yanlarına yazınız demiş arkadaşlar. Hemen bir kere karbonun ne olduğunu bir hatırlayalım, beraber bulalım. Aslında biliyorsunuz ama bir S iki, iki S iki, iki P iki elektron dağılımına sahip. Bakın valans elektron sayısı toplam dört olduğu için dört A grubunda ikinci periyotta bulunan ne arkadaşlar bu? Bu bir ametal elementi. Bakalım ametal olduğuna göre aşağıdakilerle ne tür bileşikler, daha doğrusu ne tür bağlar oluşturur? Birlikte karar verelim. Birincisine baktığımız zaman iki, üç daha valans elektron sayısının beş olduğunu görüyorsunuz. Yani bu beş A grubunda aynen karbon gibi bir ametal. İkisi farklı ametaller olduğu için farklı ametaller arasında oluşan bağ nedir arkadaşlar? Polar kovalent bağdır şeklinde ifade ediyoruz. M'ye baktığımız zaman bir tane elektronu var. Dolayısıyla bir A grubunda nedir arkadaşlar? Bu bir metaldir. Metal olduğu için de metalle ametal arasında nasıl bir bağ meydana gelir? İyonik bir bağ meydana gelir şeklinde ifade edeceğiz. Y'ye baktığımız zaman dört tane gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dolayısıyla aslında hayır, bakın aynısı, aynısı arkadaşlar. Yani bu aslında karbonmuş. dört A grubundaymış. Yani şöyle parantez içerisinde karbonmuş diyelim. Bu da ametal. Aynı yukarıdaki gibi. Aynı iki ametal atomu arasında oluşan bağ biz ne diyoruz? Apolar kovalent bağ diyoruz arkadaşlar bakın. Şöyle farklı iki ametal atomu arasında oluşuyorsa polar, Aynı iki ametal atomu arasında oluşuyorsa apolar kovalent bağdır diyoruz. V'ye baktığımız zaman arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi valans elektron sayısı yedi olduğu için yedi A grubunda olan bir nedir bu da? Ametaldir. Farklı ametaller arasında karbon ve buradaki V elementi arasında oluşan da nedir? Polar kovalent bağdır şeklinde yazıyoruz. Ve Z'ye baktığımız zaman bunun iki tane değerlik elektronu, iki tane valans elektronu yani olduğunu, bunun bir metal olduğunu, metalle ametal olan karbon arasında da nasıl bir bağın, iyonik bir bağın oluşması gerektiğini anlayabiliyoruz. İkinci sorumuz. Aşağıda molekül formülleri verilen maddelerin Lewis nokta yapılarını ve ortaklanmış valans elektron sayılarını yazın demiş arkadaşlar. Bakalım beraber şu tabloyu beraber dolduralım. Oksijene baktığımız zaman oksijenin şöyle elektron dağılımını bir S iki, iki S iki, iki P kaç oluyor? dört oluyor. Dolayısıyla kaç tane? altı tane noktası var. Değil mi? Oksijenin altı noktası var. Şimdi O iki yazacağız biz. Arkadaşlar altı noktayı sekiz yapmak için kaç noktaya ihtiyacı var? iki. Yani bu oksijenin şöyle iki noktaya ihtiyacı var. Bu oksijenin de iki noktaya ihtiyacı var. Dolayısıyla bunlar ikişer tanesini böyle ortaklaşa kullanıyorlar. İkişer tanesini ortaklaşa kullanınca kendilerine kaçar tane kalıyor? Toplam bunların altı noktası var dedik ya. Dolayısıyla bunlara ikişer çift kalıyor şeklinde ifade ediyoruz. Ortaklanmış valans elektron sayısı. Bakın bu arada ikili bağ olduğu için iki tane yani iki tane kovalent bağ var. Burada bu ikili bağda toplam kaç tane? dört tane arkadaşlar ortaklanmış elektron görüyorsunuz. Bağın polarlığı demiş. E, aynı iki atom arasında olduğuna göre aynı iki atomun arasında oluşan bağ nedir arkadaşlar? Tabii ki apolar yapılıdır. Molekülümüz nedir arkadaşlar? Molekül de aynı iki atomdan oluştuğu için molekülümüz de aynı şekilde apolar yapılıdır diyoruz. Hidrojen ve klor arasında bakın hidrojenin de elektron dağılımı şöyle bir S bir, yani hidrojenin bir tane şöyle noktası var. E, hidrojen bunu biliyorsunuz dublet, yani iki yapmak istiyor. Klorun kaç tane noktası var? Onu da şurada yazalım isterseniz. Şöyle klor bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş diyoruz. Gördüğünüz gibi en dış yörüngesinde yedi tane noktası olması gerekiyor. Yani klorun da yedi tane noktası varsa e, klor bunu sekiz yapmak için bir tanesini ne yapması lazım? Ortaklaşa şöyle kullanması lazım. Gördüğünüz gibi H C L molekülünün Lewis yapısı bu. Burada ortaklanmış kaç tane arkadaşlar? iki tane elektron görüyorsunuz. Bağın polarlığı için ne söyleyebiliriz? Farklı atomlar arasında olduğu için tabii ki buradaki bağımız arkadaşlar polardır. Molekül de farklı iki atomdan oluştuğu için arkadaşlar gene nedir? Polar yapılıdır şeklinde ifade ediyoruz.
Bakın H iki O dediğimiz zaman oksijen az önce de yukarıda yazmıştık. altı tane noktaya sahip. Peki oksijenin bu altı noktayı sekiz yapması için kaç tane ihtiyacı var demiştik? iki noktaya ihtiyacı var. O zaman iki noktasını ortaklaşa kullanacak ama burada iki tane hidrojenle birer tanesini ortaklaşa kullanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ortaklanmış valans elektron sayısı bakın bir çift burada, bir çift burada. Dolayısıyla toplam dört tane ortaklanmış valans elektron sayısı var. Aynı mı? Hayır. Farklı atomlar arasında olduğu için buradaki bağımız nedir? Polar yapılıdır. Molekülümüzde dikkat edin. Buradaki merkez atom oksijen. Merkez atomun üzerinde elektron çifti varsa eğer bu nedir arkadaşlar? Polar yapılıdır diyoruz. Eğer bu konularda eksiğiniz varsa dediğim gibi açıklamadaki T Y T videolarına bakarsınız, benim hazırladığım. Bu eksiklerinizi oradan giderebilirsiniz arkadaşlar. Burada tabii ki çok fazla ayrıntıya girme şansımız yok. Bu sefer de bilen arkadaşlar kızıyorlar. Değil mi? Biz zaten bunları biliyoruz, bu kadar ayrıntılı niye anlatıyorsun diyorlar. Ama dediğim gibi eğer eksiğiniz varsa oradaki videolardan giderebilirsiniz. dört tane molekül verilmiş. Yukarıdaki moleküllerden hangileri apolar kovalent bağ içerir? Hangileri polar kovalent bağ içerir? Hangileri apolar yapılı, hangileri polar yapılıdır demiş. Hemen arkadaşlar şöyle beraber çizelim gene bunların yapılarını şöyle şu şekilde. Bakın. Bunları zaten derste de mutlaka yapmış olmanız gerekiyor. Bunları ezbere bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Brom bir halojen neydi? Fare Celal'in burnunu ısırıp kopardı dediğimiz. Flor da bir halojen. Florun da normalde yedi tane noktası var. O da bu yedi noktayı sekiz yapmak için kaç taneye? Bir taneye ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Bu şekilde onları da tamamlayalım şöyle. Bunların Lewis yapılarını dediğim gibi sizin böyle ezbere çata çuta hemen yazabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki sadece bunlar değil. Bunların fazlası da var. Ders kitabınızdan mutlaka bakın. Şimdi hangileri apolar kovalent bağ? Apolar kovalent bağ ne demek? Aynı iki atom arasında demek. Bakın aynı iki atom arasında olduğu için F ikide, aynı iki atom olduğu için O ikide var. Hangileri polar içerir dediği zaman arkadaşlar H iki O ve H B R'de ne var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi polar var. Moleküllerden hangileri apolar yapılıdır? Bakın gene aynı iki atomdan oluştuğu için F iki ve O iki apolar yapılı. Hangileri polar dediği zaman da bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıdakiler nedir? H iki O ve H B R polar yapılıdır diyoruz. Bu kadar. Devam edelim.
Dördüncü sorumuzda ne diyor bakın. Diyor ki tabloda verilen elementlerden hangileri kimyasal bağ oluşturabildiğini ve oluşturabilenlerin bağ türünü yazın demiş. Arkadaşlar şöyle yazalım. K ne? Burası iki A grubu. K'da bir metal arkadaşlar. Metal olduğu için metaller ne oluşturabilir arkadaşlar? Oluşturabilir. Ne oluşturabilir? İyonik bağ oluşturabilir. Kendi aralarında mı? Hayır. Kimlerle oluşturabilir arkadaşlar? Ametallerle diyoruz. Burası ne? yedi A grubu. O zaman M ne arkadaşlar? M bir ametal. E, ametal olduğuna göre arkadaşlar tabii ki bağ oluşturabilir. Ametaller kendi aralarında şöyle kovalent V diyelim arkadaşlar. Metallerle de ne oluşturuyorlar? İyonik bağ oluşturabilir şeklinde yazalım arkadaşlar. Bunu da ayrıntılı şekilde. Peki Y ne? Arkadaşlar Y, bakın burası sekiz A grubu, yani Y bir soygaz. Soygaz olduğu için ne yapamaz? Bağ meydana getiremez. Bunu da yazalım. Bağ oluşturamaz diyelim arkadaşlar. Bağ oluşturamaz. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Beşinci sorumuz adlandırma. Diyor ki aşağıda adları verilen bileşiklerin formüllerini yazınız demiş. Diazot trioksit. Hemen bakın diazot trioksit. Bu kadar. Kükürt hegzaflorür. Kükürt. Flordan kaç tane varmış? Hegza tane varmış. Yani altı tane varmış. Demir iki sülfat. Bakın bunu yazmak için arkadaşlar şöyle yapmam gerekiyor. Demir artı iki değerlik alıyormuş. Sülfat zaten eksik yüklü bir kök. Bunları da mutlaka ezbere bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Maalesef. Şöyle bu da F iki S O dört, hani çapraz diyoruz ya. Ama F iki S O dört iki şeklinde ama bunlar ikiler ne oluyor arkadaşlar? Birbirlerini götürüyorlar. F S O dört molekülü oluşuyor. Bu kadar. Ve magnezyum fosfat. Gene magnezyum fosfat da arkadaşlar yazabilmek için magnezyumun artı iki, fosfatın da eksi üç olduğunu bilmek zorundasınız. Bunlar dediğim gibi kitabınızda zaten tablolar halinde arkadaşlar veriliyor. Oradan da yine benim anlattığım açıklamadan ulaşabileceğiniz konu anlatım videolarından da bulabilirsiniz. Hemen yazalım. M G üç P O dörtte kaçmış? ikiymiş. Bu kadar. Aşağıda formülleri verilen bileşikleri adlandırınız demiş. Bu sefer de arkadaşlar bakın formülleri verilmiş. Bunları bizden istiyor. Hemen bakalım. Bakır değişken değerlik alıyor. Değişken değerlik alanlarda kaç aldığını belirtmemiz gerekiyor. Diyoruz ki arkadaşlar biz kimdi değişken değerlik alanlar? Ferdi, Perşembeden Cuma'ya hoş geldin sen. Eğer bunlardan bir tanesi varsa bileşiğin içerisinde değişken değerlik alıyor demek bu. Şöyle yazalım onu da. Değişken değerlik alıyorlar. Değişken değerlik alanları arkadaşlar kaç değerlik aldığını belirterek adlandırıyoruz. O zaman burada bakır kaç değerlik almış? Bakın bu iki nereden geliyor? Bakırın üstünden geliyor.
Demek ki buradaki bakır artı iki yüklüymüş. Şöyle bakır iki klorür şeklinde adlandırıyoruz. Bu ametal ametal. Ametalleri de ezbere bilmeniz gerekiyor ki bakın hangi bileşik ametal ametal yani kovalent bağlı bileşik bile ona göre adlandırabilin. O da neydi şöyle? Job Hasan Fare Celal'in burnunu ısırdı. Job Hasan Fare Celal'in burnunu ısırdı. Bunlar arkadaşlar ametaller. Bir de selenyum var ama zaten çıkmıyor sorularda. Dolayısıyla burada ikisi de ametal olduğu için bunların. Burada mono di tri kullanacağız. Diyeceğiz ki burada kükürt tri oksit diyeceğiz. Buna dikkat edin. Bakın şöyle kükürt eğer molekülün sol tarafındaysa o zaman adlandırırken bunun adı kükürt oluyor. Eğer şöyle sağ taraftaysa yani eksi yüklüyse o zaman adı ne oluyor? Sülfür oluyor. Dediğim gibi bunları zaten ayrıntılı şekilde videolardan bulabilirsiniz. Burada ise bakın amonyum kökünün olduğunu görüyorsunuz. Burada gene şöyle yanılmayın. Biz burada ametalleri yazdık ya. Hocam bu ametal, bu ametal, bu da ametal değil. Arkadaşlar biz kovalent bağlı bileşikler derken yapısında iki cins ametal olanları adlandırıyoruz. Mesela S ve O var gördüğünüz gibi. Burada zaten üç çeşit olduğu için değil mi? Bunu adlandırmamız mümkün değil. Amonyum. Bakın bu nedir? Amonyum. Bu da ne arkadaşlar? Klor, ür şeklinde adlandırıyoruz. Bu da gayet basit arkadaşlar. Nedir? Çinko, klor, ür. Niye? Çinko zaten değişken değerli kalan bir metal olmadığı için bunu dümdüz yazıp geçiyoruz. Kolayı çözdük, ortayı çözdük. Bundan sonra da arkadaşlar zor sınavımız var. Ona da bekliyoruz sizleri. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.